Bir dakikada logaritma. Logaritma üslü sayıların tam tersidir. Burada da sana sonucu verir, üssün değerini sorgular. Burada bilmen gereken şey tabanın daima pozitif olacak ve 1'e eşit olmayacak. Üs pozitif olacak. Logaritmik değerleri aynı tabanda bölülü şekilde yazabilirsiniz. Hiçbir sınavda işinize yaramaz. Eğer tabanları aynı iki tane logaritmik değeri topluyorsanız direkt üsleri çarpım şekilde tek halde yazabilirsiniz. Bunun mantığı üslü sayılardan geliyor. Logaritma 2 tabanında 4'ün cevabı 2'dir. Artı logaritma 2 tabanında 8'in cevabı 3'tür. Bu ikisinin toplamı 5 eder. Logaritma 2 tabanında hangi sayı 5'e eşittir? 32. Yani bunların çarpımı aklında buradan kalabilir. Üste verilen sayının bir kuvveti varsa bunu olduğu gibi logaritmanın önüne çekebilirsin. Tabandaki bir sayının kuvveti varsa 1 bölü şeklinde çekebilirsin. Sınavda bunları çok sorarlar. Taklattırmanın soru tipi direkt bu şekilde gelir karşınıza. 5 üzeri logaritma işte 5 üzeri 3 der. Bunun cevabını ister. Cevabımız direkt 3'tür.